Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, yine kötü günle devam ediyoruz. Piyasamız kırmızı ve yeşile dönen herhangi bir enstrümanımız da yok maalesef. Üzülerek buradan belirtmek isterim. Peki bu düşüşümüzü dünkü videomuzda anlattık arkadaşlar. Dedik uyuyanlar uyandı, uyumayanlar satışa girdi. Evet, uyuyanlar da uyanıp satışına da başladılar. Ee, bu durumda bir düşüş yaşamıştık. Peki bugüne devam ediyor düşüş. Bir haber daha geldi ki o da Çin'den. Bu haberin ayrıntılarına geçmeden arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Bunun için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, geçelim. Bitcoin grafiğimizi görüyoruz şu anda. Düşüş var arkadaşlar. Satış var. R S I indikatörümüz eksilerde, sıfırın altında. otuz bir bin dokuz yüzlerde Bitcoin, otuz iki bin beş yüz destek, aşağı kırarsak otuz bir, otuz ve yirmi sekiz hatta yirmi dört dolarlara kadar kötü senaryo dünkü videomda bahsettim. Evet, Çin'den büyük yasak geldi arkadaşlar. Önce eyalet eyaletti. İşte, e, madencilerin yasaklanması düşüşü neden tetiklemişti? Düşüşü tetikleyen nedenlerden biri madencilerin yasaklanmasıyla başladı ve devam etti. Eyalet eyalet dalga dalga yayıldı. İşte bugün de gelen Çin'den büyük yasak kararıyla bütün Çin'i kapsadı arkadaşlar. Genelgeler gönderildi. Artık Çin'de kripto paralarla ilgili yasak başladı arkadaşlar. Evet, Çin Devlet Şebeke Kurumu ülkenin tüm bölgelerine kripto para madenciliğinin kapatılmasını talep eden bir bildiri yayınladı arkadaşlar. Evet, bu bildiride de maalesef detayına metayına girmeye gerek yok arkadaşlar. Çin'in durumu bu. Çin bu bildiriyi yayınladıktan sonra öbürleri de uygulamak zorunda. Eyalet eyalet herkes uygulayacaktır. Ee, bundan dolayı da piyasamız biraz daha tepe taklak gitmiş durumda. Bitcoin ve altcoin'ler çökmüş durumda arkadaşlar. Ha, büyük mü kayıp var? Kardan kayıp var. Evet. altı ay önce alanların kaybı yok arkadaşlar. Ama işte üç ay önce, iki ay önce girenler büyük bir kayıptalar. Bunu da buradan belirtmek isterim. Peki, dominansımız nerede? Arkadaşlar dominansımız hala yükseliyor. Yükseliyor. kırk altı elli üçlerde. Peki market cap'te para çıkışı aşırı şekilde var arkadaşlar. Aşırı yoğun bir şekilde satışlarımız devam ediyor. Nerelerdeyiz market cap'te? Nereye indik? Değil mi?
E, market cap'te yedi yüz milyar doların altına kadar düştük arkadaşlar. Şu anda altı yüz seksen sekiz milyar dolarlardayız. Evet, market cap'te bizim para çıkışı olduğunu gösteriyor buralarda. R S I'da onu destekliyor. Bu şekilde devam ediyor. Çıktıkça da çıkıyor. Bu durumda Bitcoin dedik ya otuz bir bin dokuz yüz dolarlarda. Bitcoin'in dört saatlik grafiğinde arkadaşlar geleceğimiz nokta inanın korkutuyor bizi. otuz bin dolarlar her an olabilir. Her an otuz bin dolarlara gelme durumumuz olabilir. Geri dönüş olmazsa. Çünkü R S I eksilerde, dönüş yok. Ee, yüzde üçe yakın bir düşüş var Bitcoin'de. Evet, inşallah toparlanırız. İnşallah hafta sonuna doğru tekrar toparlanırız diyeceğim ama bizim bir de hafta sonları düşüşümüz var. Bir de o binecek bunun üzerine. Dediğim gibi bir miktar daha bu haftayı çok kötü bir şekilde, kıpkırmızı bir şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Evet, İnşallah bu düşüş çıkışların bir başlangıcı olur diye ümitlenelim arkadaşlar. Kimseye tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Düşüşümüz devam ediyor. Peki Bitcoin'de bu düşüşler varken altcoin'lerde ne yapar arkadaşlar? Altcoin'lerde tabii ki daha fazla geri çekilmeler görülebilir. Evet, kötü senaryo, dünkü söylediğim senaryo hala geçerli arkadaşlar Bitcoin için. Onun için daha fazla sizi meşgul etmeyi düşünmüyorum. Ethereum'a bakalım kısa kısa neler oluyor. Satış devam ediyor arkadaşlar. Satış baskıları devam ediyor. Evet, Bitcoin satılıyorsa ki altcoin'lerde de para çıkışı devam ediyor. Uyuyan cüzdanlar uyandı, Bitcoin'ler satıldı. Çin'den de üzerine tuzu biber oldu bugün gelen haberin. Daha fazla zaten düşüşe meyilliydi piyasa. Hadi aldı başını gitti. Peki buna bakmadan arkadaşlar bir de ee, şeye bakmak istiyorum. Bakınız İstanbul borsası da yemyeşil olmuş arkadaşlar. Yemyeşil olmuş. Aa, evet, bugün ağırlık kripto paralarda, bakınız ağırlık kripto paralarda ee, zannediyorsam bir de petrol yok. Yok, petrol de değil ya arkadaşlar. Yani sadece düşüş bugün itibariyle e, Avrupa piyasalarında bakınız küresel piyasalarında Dow Jones'ta, S and P'de düşüşler var. Bakınız bunlar da var. Ama bizim borsamızda, İstanbul borsasında bugün yeşil hakim. Onu da buradan belirtmek isterim. Ha, altın falan ona da bakalım arkadaşlar. E, beş yüz iki T L buldu. Küçük çaplı yukarı yönlü hareket ediyor. Gümüşte yedi yirmi iki T L civarında devam ediyor. Ons'ta da yükseliş var. Ons bin sekiz yüz on bir dolarlar. Silver, e, gümüşte de ons yirmi altı doların üzerine taşıdı kendini. Burada kısa dipnot bonus olarak size yatırım, illaki vardır bunu yatırımcıları. Onun için dipnot olarak bunu belirtmiş oldum. Arkadaşlar Ethereum.
bin dokuz yüz doların altına indi. bin sekiz yüz doksan üç dolar. bin yedi yüz elli bin yedi yüz dolar bandına sarkabilir dedim Bitcoin şuraya gelirse dün. Videoyu izlemeyenler lütfen izlesinler, baksınlar. Düşüşler, üzülerek söylüyorum, inanın birebir vuruyor arkadaşlar. Birebir neresi düşecek dediysek, nerede desteğimiz kırılırsa buraya gelir dediysek, iki gündür bunu gerçekleştiriyor arkadaşlar. Ben bunu üzülerek söylüyorum. As- kim ister? Ben istemem. Siz de istemezsiniz. Ama piyasada maalesef bu tür döngüler devam ediyor. Düşüşler devam edecek mi arkadaşlar? Edebilir. Edebilir. Bir müddet daha düşüşler devam edebilir. Peki e, bu Bitcoin, altcoin'ler çakılırken arkadaşlar durum başka bir pozisyon var mı? Evet. Var arkadaşlar. Var. Elon Musk'tan var. Elon Musk yine bugün rahat durmadı. Bu sefer ne yaptı? Bitcoin ve e, Bitcoin Cash hakkında konuşma başladı. Evet. Son tweetinde popüler altcoin Bitcoin Cash'e Cash'in e, destekçilerini andı arkadaşlar. Biliyorsunuz. Algoritmik olarak eski eskideki yazıyı tekrar paylaşmış oldu bu. Ee, şöyle söyleyeyim. Yakın tarihli bir tweette ünlü milyarder Elon Musk e, Blue Wallet'in uygulamasında A B D faaliyeti göstermek için bir para vericisi veya başka lisansla e, gerektiği, gerektirmediğini söylüyor. Elon Musk, F I N C'nin düzenlemesinin kapsamında para hizmetlerini işletmek olarak niteliğinde vesaire vesaire. Diyor ki Bitcoin Cash'in savunucu, savunucuları tarafından sıkça dile getirilen eski bir argümanı yeniden gündeme getirdi. Bitcoin Cash. E, Elon Musk Bitcoin Cash'e de el attıysa tamam. Ama arkadaşlar eskisi kadar faal değil. Neyi konuşursa konuşsun şimdilik bir hareket sağlayamıyor. Ona da bakalım. Ee, Bitcoin Cash'e bakalım arkadaşlar. Şuradan B T C H, B T C, evet. Bitcoin, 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 Bitcoin. Evet. Bitcoin Cash'in durumu. Aslında Bitcoin Cash'i daha önce e, bir ara inceledik arkadaşlar. Şuradan e, Bitcoin B C H yanılmıyorsam B C H'tı. Evet. B C H tamam, bulduk herhalde. Bitcoin Cash. Nereden bakalım? Coinbase'den. Coinbase'den açalım arkadaşlar.
Evet, bakınız Bitcoin Cash'in grafiği geldi. Var mı? Yeşillik yok. Onda da yüzde dörtlük bir düşüş var. üç yüz seksen bir dolar seviyelerinde Bitcoin Cash devam ediyor. Evet, Bitcoin Cash için de bakıyoruz abi. R S I'de dibin dibinde, grafikte Bollinger Bandımızda da dibin dibinde, onda da satış baskıları, baskıları devam ediyor. Elon Musk da gelse bu saatten sonra bir piyasada bu düşüşün önüne geçmek için, e, piyasanın düzelmesini beklemek lazım arkadaşlar. Genel yatırımcıların, balinaların büyük bir alımlara başlıyor olması lazım ki piyasamız tekrar düzelsin. Evet, neye bakarsak bakalım Ethereum, Bitcoin, Altcoin, B N B kısa kısa yüzde kaç düşüşlerine bakınız arkadaşlar. Kısa kısa geçelim. Bakınız Neo yüzde altı düşmüş, dört yüz otuz altı dolar. A D A yüzde dörde yakın düşmüş, bir nokta iki dolar. Atom, evet Atom yüzde altıya yakın düşmüş, on bir buçuk dolarlarda. Matic yüzde altıya yakın düşmüş, sıfır seksen dokuz dolar, bir, bir doların üzerindeydi arkadaşlar. Stellar Lumen yüzde üç civarında düşmüş, sıfır yirmi iki dolar. Evet, Binance Coin iki yüz doksan beş dolara geriledi, yüzde beşe yakın düşüş. Doge, Dogeciler, bakınız sıfır on dokuz dedim ya Doge'ye. Bakınız arkadaşlar, Doge'nin grafiğini hemen açıyorum. Doge'de sıfır on altı dolarlara gerileyebiliriz. Oradan tekrar tepki alımlarıyla yükselişlerin başlayacağını düşünüyorum. Ama yine de bu piyasanın ne yapacağını kimse bilemez arkadaşlar. Doge an itibariyle de yüzde üçlük bir düşüşte on dokuz dolarlarda. Evet, on dokuz dolar. Peki E O S'ta geri çekilme var arkadaşlar. E O S dört doların üzerine çıkmaya başlarken tekrar yüzde beş gibi, hatta yüzde sekiz gibi geri çekildi ama yüzde beşe kadar toparlamış görünüyor durumu. Ee, E O S'ta da durum bu. Litecoin keza öyle yüz yirmi altı dolar. Lynx dün on yedi dolardı, on altı dolara düştü. Shiba. Shiba'da da yüzde altılık bir düşüş var. Shiba'da altmış sekiz, dün dedim elli beş, beş sıfır elli beş geri çekilme durumunda. BitTorrent yirmi ikilere düştü arkadaşlar. Ripple sıfır altmışlara geriledi. Evet, e gidi Ripple ikileri görmüştü. Evet arkadaşlar, neye bakarsak bakalım, hangi altcoin'e bakarsak bakalım, bu durumda söyleyebilecek daha fazla bir şey yok. Onun için piyasamız maalesef üzülerek söylüyorum ki düşüşüne devam ediyor. Yeşil yok arkadaşlar, yeşil, yeşil, yeşil. Buyurun, yeşil yok. Birkaç tane olsa da küçük çaplı, onlar zaten kayda değer bir şey değil. Evet, tek yeşil Bitcoin dominansında. Başka yeşil yok arkadaşlar. Başka da bir yeşil yok. Evet.
Yayını fazla uzatmıyorum. Bugün bir, bu şekilde bir ara yayın. Gelen iki haberi Elon Musk'ta e, Çin'in haberini sizlere ulaştırmak için e, yani düşüşün nedenlerine kafanızda soru işareti olmasın diye bunun için bir video hazırlamak istedim. Akşam saat altı yedi gibi günün değerlendirmesini, e, gelecek yeni haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güneşli günler bizimdir. Sıkmayın canınızı. Orta ve uzun vadeciyseniz zaten bunlar sizi etkilemeyecektir. İnanın güzel günler göreceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Üzülmeyin.